Herkese merhabalar, Eser'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için katı yağsız, kolaylıkla yapabileceğiniz kıyır kıyır nefis bir kurabiye tarifi hazırladım. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz hemen tarifimizin yapımına başlayalım. Tarifim için yoğurma kabının içerisine iki adet yumurtanın tamamı, bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Malzemelerimi spatula ile şöyle bir karıştırıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirlerse sevinirim. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Malzemeleri karıştırdıktan sonra un ilavesi yapmaya başlıyorum. Unun yarısını ekledikten sonra içerisine bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekliyorum. Ve malzemelerimi karıştırmaya devam ediyorum. Unu dikkatli bir şekilde ekliyorum ki hamurumuz sert bir hamur olmasın. Bu tarif için toplamda üç su bardağı un kullandım. Un miktarı markaya göre değişiklik gösterebilir. Hamuru spatula ile şöyle bir toparladıktan sonra kalan unu da ilave ediyorum ve elle yoğurma işlemine geçiyorum. Tüm tariflerim gibi bu tarifimde de kullanmış olduğum malzeme listesi açıklama bölümünde bulunmakta. Kaçıran arkadaşlarımız videonun altındaki açıklama bölümünden ulaşabilirler. Kamera kayıtta değilken bir adet limon kabuğu rendesini ilave ettim. Açıklama bölümüne ekliyorum. Kurabiyemiz limon aromalı olacak. Bir adet limon kabuğu rendesi ilave ettikten sonra hamuru güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi hamurumuz artık hazır, kıvamı bu şekilde olacak. Hamura şekil vermemizin kolay olması için öncelikle bezeleri ayırıyorum. Ceviz büyüklüğünde olacak şekilde yirmi sekiz eşit parça elde ediyorum. Hamuru bezelere ayırdıktan sonra dış mantolaması için kasenin içerisine iki yemek kaşığı Hindistan cevizi, bir tatlı kaşığı şeker ilave ettim ve karıştırıyorum. Daha sonra da bezeleri Hindistan cevizli karışımın içerisine koyup her tarafına gelecek şekilde buluyorum.
Hindistan cevizi ile kaplamış olduğum bezelerin üzerine fincanla şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi şekil vermemiz hem pratik hem de güzel bir şekil oluyor. Bezelerin tamamı bitene kadar aynı şekilde hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum kurabiyeleri yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Kurabiyelerimiz artık fırına girmeye hazır. iki yüz derecede önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında on sekiz dakika pişiriyorum. Çok kısa sürede pişeceği için gözünüzü fırından ayırmayın lütfen. on sekiz dakikanın sonunda kurabiyelerimiz fırından çıktı. Bu kadar pembeleşmesi bizim için yeterli. Kurabiyelerimiz çok güzel şekilde pembeleşmişler. Kurabiyeler soğuduktan sonra hemen sunum tabağıma alıp sizlerle sunumunu paylaşmak istiyorum. Mis gibi limonlu kurabiyelerimiz artık hazır. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyorlar. Yapımı oldukça pratik, katı yağsız ve az malzemeli. Çok kısa sürede hazırlayıp yapabileceğiniz çok lezzetli bir tarif oldu. Kıyır kıyır nefis bir dokusu var. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Çok da lezzetli bir tarif. Deneyecek olan arkadaşlar yorumlar kısmında düşüncelerini benimle paylaşabilirler. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de bir lezzetli tarifin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.